Konserlerine hız kesmeden devam eden Simge Sağın sahne kıyafetiyle adeta büyüledi. Ünlü şarkıcı göğsünün ortasına yaptırdığı dövmeyi göstermek için derin dekolteli elbise tercih etti. Ünlü şarkıcı Simge Sağın, Kırklareli'de on üçüncü Vize Tarih ve Kültür Festivali'nde sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı. Beyaz bir elbise tercih eden şarkıcı sahnede adeta büyüledi. Konserde verdiği pozları Instagram'dan paylaşan şarkıcının derin göğüs dekoltesi oldukça dikkat çekti. kırk yaşındaki şarkıcının göğsünün ortasına yaptırdığı dövme de hayranlarının gözünden kaçmadı. Sırf dövmesini gösterebilmek için cüretkar dekolte tercih eden Simge Sağın'ın bu kareleri de binlerce beğeni aldı.